Bir kişinin hayatını kaybettiği trafik kazası Meram ilçesi Antalya Çevre Yolu Taşköprü Caddesi kavşağında yaşandı. 59 yaşındaki Mehmet Keklikçi idaresindeki LPG yüklü tanker kırmızı ışıkta beklediği sırada 32 yaşındaki Mustafa Hadimli'nin kullandığı 42 FP 369 plakalı otomobil arkadan çarptı. Otomobil çarpmanın şiddetiyle bagaj kısmına kadar tankerin altına girdi. Hurdaya dönen otomobil güçlükle tankerin altından çıkarılırken ihbar üzerine olay yerine giden 112 sağlık ekipleri sürücü Mustafa Hadimli'nin yaşamını yitirdiğini belirledi. Kaza nedeniyle bir süre trafik kontrolü olarak sağlandı. İfade için polis merkezine götürülen tanker sürücüsü Mehmet Keklikçi, kazanın kırmızı ışıkta beklerken yaşandığını söyledi.
Ben bu kırmızı ışıkta duruyordum zaten, ne olduğunu bilmiyorum.
Polis ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından kazada ölen Mustafa Hadimli'nin cenazesi otopsi için şehir hastanesine götürüldü. Görgü tanıkları otomobil sürücüsünün kırmızı ışıkta bekleyen tankeri hiç fark etmediğini ve hızla araca çarptığını ileri sürdü. Ayrıca kaza yerinde otomobile ait fren izine de rastlanmadı.